Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için abone olarak ve bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Pazar sonuçlara geçmeden önce dün anket vardı. Ankete bir bakalım. Ankette Tozluyaka'nın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Gül Masalı dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi 2.10 reytingle totalde 14. sırada yer alırken önceki haftaya göre reytinglerini tüm gruplarda artış arttırmış. Dizi arttırsa da final bölümüyle ekrana gelmişti. Dizi artışlarla finale gitti. Çok iyi sonuçlar gelmeyince de final kaçınılmaz olmuştu dizi açısından. Tozluyaka reytingleri de görüldüğü gibi Tozluyaka 3.23 reytingle totalde 9. sırada yer alıyor. Önceki haftaya göre tüm gruplarda düşüşler yaşamış. Önceki hafta dediğim gibi dizinin bir an önce kendini 4 band üzerine artması gerekiyordu. Kanal çok sayıda proje hazırlığında olduğunu söylemiştim. Bakalım reytinglerini 4 band üzerine çıkarabilecek mi dizi yakın zamanda? Teşkilat dizisi, Yargı dizisi reytinglerde görüldüğü gibi Yargı tüm gruplarda ikinci sırada yer alıyor. Önceki haftaya göre oranlarını da arttırmış. 6.04 totalde 7.67 ABD, 7.41 reyting ABC1'de elde etmiş. Dizi açısından beğenilen bir bölümdü. Sonunda da katilin ortaya çıktığı bir fragman geldi. Bakalım haftaya diziden nasıl olanlar gelecek. Teşkilat dizisi reytingleri de görüldüğü gibi Teşkilat önceki hafta biraz kayıp yaşar gibiydi ama bu hafta reytinglerinde bir artış yaşadığını görüyoruz. Yine çok iyi oranlar elde etmiş ve tüm gruplarda birinci sırada yer alıyor. 6.70 totalde 8.58 ABD, 8.44 reyting ABC1'de elde etmiş. Geçen sezon sonlara doğru bir düşüş içerisindeydi ama bu sezon yenilenen kadro ve yenilenen hikayeyle dizi 3. sezona bomba gibi bir giriş yaptı. Şu anda izleyiciden de olumlu yorumlar geliyor. Bu oranlar ilerleyen günlerde de artacak gibi yorumlara bakacak olursak. MasterChef reytingleri de görüldüğü gibi MasterChef yine klasik oranlarını elde ettiğini söyleyebiliriz. 3 ve 5 bandı arasında reytingler 3.88 total, 4.52 AB, 4.89 rating ABC1'de elde etmiş. Yani pazar günleri biraz daha iyi oranlar elde ediyordu ama son günlerde biraz düşüş içerisinde gibi. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.